Evet, Aliyev'e tarihi bir çağrı yapmak istiyoruz. Özel günlerden geçiyoruz. Yangınlar, afetler, koronavirüs ve bir sürü tabii ki olumsuzluklar. Ama buradan çağrı yapmak istiyorum. Evet, Sayın Aliyev'e çağrı yapmak istiyorum. Lütfen, savaştan sonra halk çok zor durumda kaldı. Azerbaycan halkı çok zor durumda. Özellikle hayat pahalılığı ve maaşların artmaması ve işsizlik. Buradan bu milletin cebini yakmamak için, bu milletin, aziz milletin Karabağ Zaferi'nde verdiği desteği görmek için, evet, bu halkın elindeki bütün imkanlarla ordusuna, milletine, devletine desteğini gördüğün için lütfen nefte yapılan zammı geri çek. Bu duyarlı çağrımıza lütfen kulak ver. Bu güzel halkın pahalı ve zor yaşamlarını, evet, mesajlardan duyuyorum. Nefte yapılan zammı geri çekerek halkın çok daha rahat, çok daha huzurlu bir şekilde geleceğe koşmasını temin et. Halkın, evet, tekrar söylüyorum, nefte yapılan zamla çok büyük zorluklar yaşadığını, nefte yapılan zamdan sonra her şeyin daha da pahalılaştığını duyuyoruz Sayın Aliyev. Büyük mücadele veriyorlar. Gününü kurtarmaya çalışıyorlar. Azerbaycan halkının çoğu fakir. Bunu artık gör. Bunu artık gör. Petrol ülkesi olarak nefte zam üstüne zam yapma. Lütfen bu gece bu kararı geri çek. Bu duyarlı çağrıya lütfen kulak ver. Aziz Azerbaycan halkı her şeyin en güzelliği hak ediyor. Bu çağrımıza kulak ver. Evet değerli izleyenlerim, lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza bu videomu paylaşmayı unutmayın. Kanalımın katıl butonuna katılırsanız sevinirim. Hoşça kalın.